Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Uçum kümesine geldik. Bakın yavrularımızı kaldırdık. Yavrularımız yaklaşık bir on dakikadan beri uçuyor. Bakın yavaş yavaş da inmeye başlıyorlar. Bakın yavrularımız indi. Bakalım. üç, altı hepsi indi. Bir tane bunlardan bir tık üst seviye kirli erkeğimiz var. Kirli yavru kızması. O da erkek işte. O uçuyor. Onu da yavrulara seyislik yapsın diye atmıştım. Bakalım o ne kadar uçacak. Ya burada bizim kuşlarımızın oyun havuzu vardı. Buraya kepçe geldi. Kepçe burayı düzledi. Düzlediği için oyun havuzumuzu falan komple yıkmış. Yeni bir havuz yapacağız. Şu anda bir oyun havuzu olmadığı için bakın kuşlar dağınık dağınık indi. Bakın kirli yeni yeni tepinmeye başladı. Şimdi yavrularımızı gösterelim. Uçan yavrularımızın çoğu daha çok küçük. Bakın gök dumanlı, boz dumanlı kirli. Bu da onun bir yuvası boz dumanlı kirli. Bu bakın bu da boz kirli. Bu da uçurduğumuz meşhur gökbenekli perçeminin yavrusu. Bakın kirli de tepemize tepiniyor. Sabah Arap yavru attım ama oyuna kayboldu. Ya ben o kuşu anlayamadım. Ya muhtemelen gidip başka bir tarafa atıyor kendini, ya da o açık uçmayı seviyor, ya da geziyor. Yani halen onu anlayamadık. Bakın kirlimiz uçuyor. Bakalım gelecek mi? Bakın. Muhtemelen inecekti ama inemedi. Ayak verdi. O da ince tüyde. Bakın karşıdaki de yavru köpeklerimizin annesi. Çok zayıf. Ona da artık elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz. Yine yiyecek bir şeyler getirdim. Bakın yiyor. Süt falan getirdim. Anne çok zayıf. Daha da zayıftı. Biz bakmaya başlayınca birazcık kilo aldı.
Şöyle çekilelim. Bakalım kirlimiz bir şey yapacak mı? Sanki yavaş yavaş sokulmaya başlamış. Temin bir geldi, inmedi. Yani sanki bir şey yapacak. Öyle gözüküyor. Bakın uçuyor. Bu arada kuşçu arkadaşlar varsa. Aha bakın atmaca geldi. Bakın. Oo. Kuşumuz teyit geçti. Videoda gözüktüm bilmem ama atmaca geldi. Bayağı da alçaldı. Muhtemelen karnı aç. İnşallah bizim kirli bugün ona yem olmaz. E onu diyordum. Kuşçu arkadaşlar varsa yorumlarda kendini belirtsin. Nerede beslediği, hangi ilden olduğu. Birlikte sohbet muhabbet edelim. Bakın kirli araya patladı. Sohbet muhabbet edelim, tanışalım. Ankara'dan dürüst arkadaşlar, dürüst kuşçu arkadaşlarımız varsa sohbet muhabbet edelim. Gelsin çayımızı içsin. Yani tanışalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Zaten haftada bir video anca çekebiliyoruz. Ona da bir beğeni yapın da boşa gitmesin. Bakın kirli yine orada bir ufaktan patladı. Yine devam ediyor. Maşallah Arap'ımız halen yok. Ya dediğim gibi ya gidip başka sağa sola atıyor. Ya da çok açılıyor, açık uçuyor. Bakın kirli yavaş yavaş kuşların üstüne patlamaya başladı. Anası babası sağlam bir kuş. Bakalım bu ne yapacak. Bakın yine geliyor. Geldi. Yine kuşların üstünde patladı. Bakın yine taklasını atıyor. Sanki inmeye geliyor gibi. Ya şimdi şöyle bir şey, kuşlarımızı haftadan haftaya bir defa, belki iki defa anca uçurabiliyoruz vakit olmadığı için. Ya kuşlarla başlayan kuşlar da hep yani yarıda kaldı. Ya başlayan teke kuşlarımız var ama işte onlar da şu anda hep tüye girmiş. Tüyde olduğu için uçuramıyoruz.
Bakın kirli yine geldi. Muhtemelen bu kez dönüp gelip inecek. Bakın. Aynen dediğim gibi indi. Maşallah o da çok kalıplı, çok sallı bir kuş. <laughs> Aynı kartal gibi. Şöyle yakından gösterelim. Ya bu kuş şu anda nereden baksanız bir, bir saat, bir buçuk saatini tamamlardı. Ama bugün o kadar çok uç, uçmadı. Çünkü hem yavrularla birlikte kaldırdık, hem de altta kuş olduğu için yani tam kanadını ısıtamadı. Ya bir de kuş dediğim gibi haftadan haftaya bir defa anca uçuyor. Artık yavaş yavaş nefesini atıyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.